Efendim mütevazi de olmamız şart. Ee, insan olarak te- tevazuyla birbirimize yaklaşırız. Zaten mütevazı olmak bizim dinimizin efendim gereğidir. İslam'ın bize kazandırdığı hallerden, sıfatlardan başta geleni nedir? Müslümanın mütevazi olmasıdır. Müslüman kendisini yüksek görmeyecek. Başkalarından, e, emsalinden aşağı görecek. Bu değildir ki aşağılık duygusuna sahip olacak. Yani kendisi ne kadar yüksekte olursa olsun insanlarla devamlı diyalog zemini arayacak ve onlarla bir ve beraber olacak. Müsamahakar olacak. Yani benim dediğim doğru, seninki yanlış deyip kesip atmayacak. Onları da dinleyecek. Fikirlere hürmet olacak. Kısaca e, bütün bunlar olduğu zaman göreceğiz ki e, in, insan dediğimiz her şeyi yapan, e, ortaya koyan bu varlığın ahlak dünyası efendim mükemmel bir e, insan e, hasleti efendim dünyası haline gelmiştir. O insanın elinde de araç ve gereçler, e, bu temaşa ettiğimiz malzemeler yerinde ve zamanında mükemmel işler ve hizmetler görecektir. Bunu diyebiliriz efendim.